Tam zamanında geldin. Bir şey yemedin değil mi?
Yemedim.
Harika. Yemiş olsaydın dilimden kurtulamazdın. Hadi gel.
Biraz konuşalım mı?
Dur ben yemekleri koyayım soğumasın, ondan sonra konuşuruz.
Ömer nerede? Niye beraber gelmediniz?
İşi varmış.
Sen nereye kayboldun öyle?
Yurt dışından arkadaşım geldi. Onunla görüştüm.
Bak kızım, sen bizim misafirimizsin. Başımızın üstünde yerin var. Ama bu evinde bazı kuralları var. İzahat vermeden öyle çekip gidemezsin. Sonra da kafana esince gece yarısı dönemezsin.
Bundan sonra evden ayrılmayacağım. Merak etmeyin.
Hem e, Berrin'e karşı da davranışlarını değiştirmen lazım. Genç kızsın anlıyorum tabii ama Berrin'le Ömer sözlü sayılırlar. Hiç olmayacak bir şey için kızın huzurunu kaçırma.
Neymiş o hiç olmayacak şey Enise Hanım?
Kızım işte biliyorsun, söyletme beni. Ömer'le olmaz. Sen de bir gün inşallah layığını bulursun.
Ben layığımı buldum Enise Hanım. Ömer bana evlenme teklifi etti.
Ne dedin sen?
Evlenme teklifi etti. E benim kabul ettiğimi söylememe gerek yok herhalde.
Allah. Allah'ım ne günah işledim ben ya Rabbi. Ş- şuradan ilaçlarımı getir. Ay yüreğime inecek. Didem de hasta bakacak zamanı buldum. Annesi burada elden gidiyor. O Güler Hanım'a bakıyor.
Bundan sonra ben sizinle ilgilenirim, merak etmeyin. Anneciğim.
Ay, ay bana bir şey oluyor. Ay kalbim sıkışıyor. Ah, Allah. Allah'ım ne olur bu bir kabus olsun. Ne olur ya Rabbi. Ah, ah bir, ah benim bahtsız kızım.
Tam zamanında geldin. Bir şey yemedin değil mi?
Yemedim.
Harika. Yemiş olsaydın dilimden kurtulamazdın. Hadi gel.
Biraz konuşalım mı?
Dur ben yemekleri koyayım soğumasın, ondan sonra konuşuruz.
Hadi otur biraz konuşalım. Hı?
Ömer, bugün tatsız şeylerden bahsetmesek olur mu? Yani biliyorum bir sürü sıkıntım var. Mücadele etmen gereken bir sürü şey var. Ama bir kural koysak, bu masaya oturduğumuzda bizden başka her şeyi, herkesi dışarıda bıraksak.
Kırılma bana ne olur. Senin sorunlarını önemsemiyorum sanma. Ama ne bileyim ben çok mutluyum ve bunu hiçbir şeyin bozmasını istemiyorum.
Neyden mutlusun? Yani elinde ne var mutlu olacak?
Sen varsın Ömer. Başka bir şeye ihtiyacım yok ki.
Benim hayatım malum. Benimle gerçekten bir geleceğin olacağını düşünüyor musun?
Biliyorum. Tehlikeli bir hayatım var. Benim annem de benzer şeyler yaşadı biliyorsun. Ama bir gün olsun gözünde bir pişmanlık görmedim. Babanla geçirdiğim her gün her şeye değerdi dedi bana hep. Ben de düşündüm. Kaybetme korkusuyla baştan vazgeçmek bana göre değil. Annemin kızıyım, ne yapayım? Ömer, bir sorun mu var?
Buyur anne. Geliyorum tamam. Annemin biraz çarpıntısı tutmuş. Didem evde yok. Ben gideyim.
Dur ben de geleyim.
Haber veririm bir şey olursa.
Adını Yazacağım denizin ortasına, adını yazacağım denizin ortasına. Bekliyorum sevduğum şu gönül limanına, bekliyorum sevduğum şu gönül limanına. Ağlara da takıldı yaralıdır yüreğim, yalvardım Allah'ıma kavuşmaktır dileğim. O bembeyaz bulutlar karaları bağladı, anlattıkça derdimi Karadeniz ağladı. Akan bütün dereler duyun benim sesimi, akan bütün
Annen nasıl?
Daha iyi, merak edilecek bir şey yok.
dereler oy duyun benim sesimi. Yarım için ağladım benim gözyaşlarımı, yarım için ağladım gözyaşlarımı.
Sevindim canım. Ben televizyonun karşısında uyuyakalabilirim. Gelirsen diye anahtarı saksının altına bırakıyorum.
Ağlara da takıldı yaralıdır yüreğim, yalvardım Allah'ıma kavuşmaktır dileğim. O bembeyaz bulutlar karaları bağladı, anlattıkça derdimi Karadeniz ağladı.
Orta, sevdiğiniz gibi.
Ne sevdiğimizi ne sevmediğimizi şaşırdık olanlardan.
Ortak sevdiğimiz var. Bu yüzden birbirimize biraz daha hoşgörülü davranabiliriz.
Ben bu yaştan sonra rol yapamam kızım. Ben oğlumu senin gibi bir kızla hayal bile edemezdim. Bizim hayatlarımız da, dünya görüşümüz de çok farklı.
Bana fırsat vermek bu kadar zor mu?
Ömer benim tek oğlum. Ben oğlumun gerçek bir aile kurmasını istiyorum. Torunlarım olsun. Onlarla evinde mutlu huzurlu olsun istiyorum.
Ben ailemi küçük yaşta kaybettim. Annemi hatırlamıyorum bile. Bütün hayatım aile özlemiyle geçti. Ömer'i neden seviyorum sanıyorsunuz? Ailenin kıymetini benden daha iyi kimse bilemez. Ömer, bir kadının aile kurarken her konuda güvenebileceği bir adam. Bu yüzden onunla evlenmek istiyorum. Ben bakarım.
Hilal gelecekti. Berrin'i niye getirdin kızım?
Ne bileyim Enise anne. Ne oldu ki?
Bir pot falan kırıp da Berrin'i üzmese bari. Ömer bir şey dese bu kız kalkıp kendi ayağıyla gelmez. Haberi yok belli.
Ya neyden haberi olacak bir, bir anlasam.
Niye geri döndün sen? Ne oldu?
Ömer burada kalmamı istedi.
Neden?
Bunları Ömer'le konuşsan daha iyi olur. Sen iyi bir insansın. Bana o kadar yardım ettin. Ben hiçbir şey seni üzmek ya da kırmak için yapmadım. Bunu bilmeni isterim.
Neyi beni üzmek için yapmadın? Neden bahsediyorsun?
Dediğim gibi bunları Ömer'le konuşsanız daha iyi olur. Ben sadece benim hakkımda kötü düşünmeni istemem.
Enise Hanım, neler oluyor? Hepiniz benden bir şey gizliyorsunuz.
Ne gizleyeceğiz kızım? Başımıza bir afet geldi. İşte bir türlü dinmiyor.
Ben akşam Ömer'le görüşeceğim. Biz konuşur, bir çözüm buluruz. Siz merak etmeyin, üzülmeyin.
Hiç umudum yok ama inşallah.
Diyecek aklın yok, öyle mi?
Bu akıl işi değil. Gönül işi Ömer'im.
Benim gönlümün ne dediği belli.
Senin ne dediğin belli mi? İnsan sevdiğine en çok anlamadığı zaman kırılır. Seni sevene gidip kendini anlatman lazım.
Ne diyeceğim? Ben seni çok seviyorum Berrin. Ama Ece ile evlenmek zorundayım. Ne yardan geçebildim ne serden. Ne olur bana yardım et mi diyeyim?
Öyle demek istiyorsan öyle de. İçinden geçeni söyle. Gizleme.
Abi sen hiç aşka düştün mü? Ha? Nasıl böyle rahat konuşuyorsun?
Bir kere düştüm. Öyle bir düştüm ki hayatım ters yüz oldu.
Ne yaptın?
Baktım ki tersi yüzünden daha iyi, öyle yaşamaya devam ettim.
Başladın yine bana bilmece çözdürmeye.
Aşkın kendisi başlı başına bilmece Ömer'im. Ben çözemedim. Bakalım sen çözebilecek misin?
Ben nasıl çözeceğim senin çözemediğini?
Ben korkaklık ettim. Kaçtım. Sen baba yiğit ol. Kaçma. İlla ki çözersin.
Size şaşırıyorum Ömer. Berrin'in yerinde olmak hiç istemezdim.
İsteseniz de olamazsınız, merak etmeyin.
Kadınların senden neden vazgeçmediğini anladım. Kibar görünüyorsun ama lafını da hiç esirgemiyorsun.
Buraya özel hayatımı konuşmaya gelmedim.
Biz artık bir aileyiz. Aramızda özel yok. Her şeyi konuşabiliriz. Ailenin en yakışıklısına da eşlik etmek şansı bana düştü.
Herkes tamam olduğuna göre artık konuşmaya başlayabiliriz. Bir an önce bitsin bu iş.
Acelen ne gözüm? Buradan daha önemli artık hiçbir işin yok.
O koltuk boş. Orada kim oturacak?
Ona birlikte karar vereceğiz. O koltuk ailemizin kasasının koltuğu.